Bu oyundaki toplanabilir taslak sayfalarını sırayla toplamış birisi olarak bunun artık
My name is Alan Wake, and I'm a writer.
hızlandırılmış bir halini okuyalım. Benim adım Alan Wake, ben bir yazarım. Bir kere bile sabahlamadım. Çoğu yazar gibi bununla mücadele ettim. Kısa bir hikaye burada, bir makale kısa bir hikaye burada, bir makale orada. Neyse ki şanslıydım ve Night Spring T V şovunda kadrolu yazar olarak bir yıl geçirdim. Fantezilerini kurduğum muhteşem Amerikan romanlarından değildi belki ama bana disiplinli ve üretici olmayı öğretti. Bir yazar olmayı istemekle gerçekten yazmak arasında farkı öğretti bana.
Mister is a twisted cop.
Birincisi bu. Bay Secret benim tam tersim bir kopya. Güçlü ve tehlikeli. İçindeki kötü yanı bana göre. Ama onunla savaşabileceğimi biliyorum. Başka kimsenin onu yenebileceğini sanmıyorum. Onun ne kadar aman onun ne olduğunu anlamıyorlar. Neyi yansıttığını ya da yapacaklarıyla kıyaslanamayacak olan yaptığı bütün korkunç şeyleri bilmiyorlar. Ama karanlık yerlerden kurtuldum ve bazı şeyler öğrendim. Mücadele etmeyi, dünyanın çivisi çıksa bile akıllıca davranmayı sadece iki adım öndeydi ama onu bulabilirim ve onu durdurabileceğime inanıyorum. Ben içimdeki kötülüğü geçemem.
The reality we take for granted is softer, more adaptable.
İmtiyazlı sandığımız gerçeklik daha yumuşak, düşündüğümüzden daha kolay uyumlu, doğru durumlar aman altında. Onu yeniden şekillendirebilirsin. Neredeyse istediğin her şeye dönüştürebilirsin. Gerçeklik değiştiğinde kimse fark etmez. Unuttuğumuz bir şey olmaz. Değişimden sonra hatırlanacak farklı bir şey yoktur. Sadece gerçekleri değiştirebilecek gücün doğduğu kişiler, aman dokunduğu kişiler bu değişimlerin farkında olabilir. Çoğu kişi delirmiştir. Bazıları da mücadele etmiştir. Ben onlardan biriyim ve bu gücü yararıma nasıl kullanacağım biliyorum.
To change reality, you nudge it into.
Şeytan detayda gizlidir. Gerçekliği değiştirmek için onu doğru yöne sürüklemelisiniz. Senin versiyonun orada bekliyor. Gerçek olmak istiyor. Tüm yapman gereken potansiyelini ortaya çıkarmasına yardım etmen. Şeytan detaylarda gizlidir. Sayfalardakilerle eşleşmek için olayların detaylarını değiştirirsin. Detayları doğru anlarsan kritik kitleye ulaşırsın. Aman ulaşırsan değişim gerçekleşir ve yeni gerçekliğin var olan paradigmaları ezip geçer. Yalanlar ne kadar zalimce olsa da artık gerçeklerdir.
Some of the Taken aren't protected by the darkness like their comrades.
Barış kankim işten çıkınca gelirim. Seviyorsun kankim. Eyvallah abi, ben şunları okuyayım hızlıca da bu kaydı kapatayım. Teşekkür ederim geldiğin, mesaj attığın için. Bazı alanlar diğerleri gibi karanlıkla korunmuyor. Bunun yerine ışığa olan nefretleri o kadar aşırı ki güçlü ışıkla karşılaştıklarında tam anlamıyla ikiye bölünüyorlar. Bu ikiye bölünenler. Böylece güçleri azalıyor ama haliyle sayıca azalıyorlar. Aman artıyorlar pardon. Bu rahatsız edici bir gelişme. İki yıl önce yüzleştiğim kara varlık güçlüydü. Ama hayal gücü bakımından bu kadar iyi değildi. Açıkçası aynı şeyler Bay Secret için söylenemez.
The strands of webbing glistened.
Çok fazla ayak. Ağın iplikleri el fenerimin ışığında parlıyordu. Güzeldi, çok ruhaniydi, yeniydi daha. Tam yolumun üstündeydi. Nefesimi tuttum ve bekledim. Kulaklarımı dört açtım. Hiçbir şey yoktu. Devam ettim. Görevime konsantreydim bir yanda. Görevime konsantreydim bir yanda. Aradığın şeyi al ve sonra ayrıl. Hepsi bu. Kendi kendime bunu söylüyordum. Bir anlığına bu kadar kolay olabileceğini düşünmüştüm aslında. Sonra karşıdan gelen ayak seslerini duydum.
My own face peered back.
Sallanan ayna. Kendi yüzümü T V ekranında görmüştüm. Bir anlığına dejavu hissiyle mücadele ettim. Şu anki gibi kaç kez görmüştüm kendimi daha önce. Ve sonra hiç görmediğim kadar doğal ve etkili bir sırıtış vardı ekranda. Karanlık gözlerinde şeytanca bir parıltı vardı ve kime baktığımı biliyorum. Hayırlı geceler. Geri çekilip odayı yalnız bıraktığında boğazım kurumuştu. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu ama izlemiştim. Yeni gerçeklik oydu.
At the oil derrick, the wheel.
Petrol kulesinde tekerlek sıkışmıştı ve petrol çağlayan ama çağlayıp akıncaya dek tekerlek şişmişti. İkaz lambası hızlı bir ritimde ışıklanıyordu. Parlak ve sabitti. Pilden güç alıyordu. The Kasabian C D'si kaset çalardı. Çalıyordu. Gitarla ve yoğun seslerle bozulmuştu müziği. Hayırlı geceler Emir. Geldiğin için teşekkür ederim. Daha fazla gel. Yukarıda bir parça yörüngesel atık veya başka bir şey uyduya çarpıyordu. Tamamen çarpışıyorlardı. Düşen parçalar gökten büyük bir şiddete ve eğimsiz olarak düşüyordu. Yüksek teknoloji mühendislerinin bunu önlemek adına ve o çarpan şey her neyse onu yok edecek bir silah yapmaktan başka yapabilecekleri bir şey yoktu. Belli olmaz.
I'm trapped in the darkness.
Karanlığın içinde tuzağa düştüm. O benim yerime gök ama gözükmeye başladı. Bay Scratch, Scratch neyse işte. Bir yerden bir yere anında gidebiliyor ve beni sinirlendirmeye baş bayılıyor. Başlangıçta sadece karanlıktaki bir yankıydı. Gördüğüm titrek bir yanımsamaydı. Yansımaydı. Ay çarpı. Artık kendini göstermeye başladı. Gittikçe daha da belirginleşiyor. Ben burada sıkışıp kalmışken. Dünyada ne kadar güzel zaman geçirdiğini söylüyor bana. Ve her ne planlıyorsa kesinlikle Alice'le ilgili. Kalan hamlelerim tehlikeli ve ümitsizce ama başka seçeneğim yok. Ona onu avlamalıyım. Hadi hayırlısı bakalım, iyi geceler. Aynen hayırlısı. Olay şu, biz beynimizin içinde anlık bir geçmiş görüyoruz. Bir anı görüyoruz. O anda üst üste gelip gidiyoruz. Gerçek hayatta da bu Scratch denen bizim yansımış halimiz şey yapıyor.
I know that when I arrive, the
Vardığımda görüntünün netliğinin kaybolacağını biliyordum. Planımı yapmıştım. Bunun için hazırdım ama karanlık yerin bağlantısının beni zorlayacağını biliyordum. Ve sadece fiziksel zorluk olmayacağını da aklıma da etki edecekti anılarıma. Bu sayfalar hatırlamama ve dikkat etmeme yardım edecekti. Daha önce işe yaramışlardı. Yaramasa da içgüdülerime güvenebilirdim. Kendi hikayemi yönetiyordum. Aman yönlendiriyordum. Ah! Kendi hikayemi yönlendiriyorum. Detaylar aklıma gelmese de nereye gideceğim ve ne yapacağımı bildiğimi umuyorum.
I don't make friends easily.
Kolay arkadaş edinemem. Çok sayıda insan tanıyorum ama çoğuyla yakın değilim. Barry Wilder'ı küçüklüğümden beri tanırdım. Neredeyse ömrümüz birlikte geçti. Başımızı belaya sokardım. O da bizi kurtarırdı bu durumdan. Büyümüş olsak da işler değişmedi. O tanıdığım en sadık ve en güvenilir insan. Her ne olursa olsun. Ona kurnaz diyebilirsin ve asla yanılmış olmazsın. Ona soytarı da diyebilirsin ve istemesem de buna katılırım. Ama beni hiç yarı yolda bırakmadı.
Alice and Barry, my wife.
Wake'in arkadaşları Alice ve Barry. Eşim ve en iyi arkadaşım. Kesinlikle hayatımdaki en önemli iki insan ama birbirleriyle, birbirleriyle hiç geçinemezlerdi. İkisi de birbirlerinin davetsizce gelmesinden rahatsız olurdu. Ben gittikten sonra zor da olsa araları düzeldi. Kitaplarım basılıyordu, hala satılıyordu, makineler çalışıyordu. Alice benim karımdı ve fikri mülkiyetlerim, mülkiyetleri kontrol ediyordu. Barry menajerimdi ve genel işlerle ilgileniyordu. Keşke daha fazla ortak yönleri olsaydı.
Night Springs doesn't exist.
Night Springs yok. Sadece üzerinde çalıştığım kurumsal bir T V kasabası. Herhangi bir yerdeydi. A B D o hafta yaşadığımız ilginç hikayelerin perde arkası olarak kullandığımız bir yerdi. Bu program için yazdığım hikayelerden birinde bir adam vardı. Işık şampiyonu. Kötü ikizine, karanlığın elçisine karşı savaşıyordu. Gerçek dünyada geri yazdığım bir şeydi. Geri yazdığım bir şeydi. Bir bağlantım vardı. Üzerine dayandırdığım bir yapı. Bunu yeni bir hikayeye adapte ettim ve bu hikayeye gitti.
Now Night Springs is in Arizona.
Şimdi Night Springs Arizona'da çok uzun sürmese de Arizona'da, çünkü Night Springs'in olduğu kasaba gerçekte dünyadaki ince yerlerin yakınında. Hayallerin ve gerçeklerin birlikte olduğu ve hayatın hep biraz ilginç olduğu bir yerde. Night Springs için mükemmel bir benzerlik. Gerçek dünyaya dönemiyorum, denedim. Rüyaları yönetiyorum. Zorlayıp kapıda çatlak açtım ki içeri girebileyim diye. Tuhaf Night Springs kasabasına gireyim diye. Tek yaptığım o kasabayı bir geceliğine Arizona'ya koymaktı.
In Bright Falls, I was constantly
Bright Falls'ta sık sık et ve tüy yerine gölgeden oluşan kuşların saldırısına uğruyordum. Ama bir gelişme oldu. Bazı alanlar saldırılarımdan kaçmak için bir kuş sürüsüne dönüşebiliyorlardı. Ve sürpriz saldırılar yapmak için tekrar eski hallerine dönüyorlar. Bright Falls eski yermiş.
with all the herbs, crystals, and the
Tüm otlarıyla, kristalleriyle ve tüm yeni nesil araç gereçleriyle Emma Sloan tam bir hippi ve ucubeydi. Daha kötüsü kasabalı aklı vardı onda. Kadın bir tamirciydi ve iki bin on birde bile geri kalmış bir taşralı olarak kalacaktı. Umurunda değildi tabi, rahattı. Tüm motorları sökebiliyordu. Hatta yeni bilgisayarındaki motorları bile. Bilgisayar mı? Ama tamir işleri yapılırken bekleyen bu adamlar ona karşı hiç nazik değillerdi.
Tor and Odin Anderson.
Thor ve Odin Anderson, Old Gods of Asgard. Hala onların ne yaptıklarını anlamıyorum. Norse Gods'dan sonra kendi sahnelerini modelleyen rock yıldızları olduklarını biliyorum. Bir de yaşlı olduklarını, ayrıca onların zamanında onlar da karanlıkla savaşmıştı, bunamış ve delirmiş oldukları ve yaşlandıklarını biliyorum. Ama içlerinde bir şey var. Güçler ona dokunduğunda kök salan güçlü bir şey. Sadece sahne adlarından farklı olan bir şey, tanrısal bir şey.
The Anderson brothers should probably
Mekanlardan kaçma eğilimleri olsa da Anderson kardeşlerin bir yerlerde kalacak bir yeri olmalı. Durumları düşünüldüğünde tura çıkmanın bir iş sayılmadığı tartışılabilir. Hayatları genelde uzun hastalıklarla ve sonsuz likör maceralarıyla dönüp duruyordu. Ama Barry bilir onları idare ediyor ve Barry hakkında her ne derlerse yapılması gerektiğini iyi biliyordu. Açıkçası Anderson'lar onun en zorlu müşterileri gibi görünmüyorlardı.
getting the Andersons into the record.
Anderson'ları kayıt stüdyosuna sokmak biraz zordu ama enstrümanları aldıkları zaman bir şey oldu. Onlar iki yaşlı adamdı ya da değildi. O kemik torbası adamlar sallanıyordu ve içlerinde bir güç vardı. Sonrasında müzik. Barry ellerini ovuşturuyordu. Ne yapacağını biliyordu. Şimdi tek gereken işleri biraz daha modernleştirmek için çalışmaktı. Barry daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştı. Ama bunu sevmişti. Balance Saves the Demon şarkısının hit olacağını biliyordu.
I have seen the darkness twist flesh.
Daha önce karanlığın birçok şekle girdiğini görmüştüm ama bu devlerle karşılaşmak gerçekten kötü bir tecrübeydi. Şekli sanki beni değiştirmişti. Ucuz ormanlardan fırlamış gibiydi. Normal bir insandan iki kat daha uzundu ve kaldırıcılardan daha güçlüydü. Hantal yürüyüşleri ve kalın kafalı tavırları geri zekalı bir köylünün kötü kalpli halini akıllara getiriyordu.
Emma wasn't sure exactly.
Emma adam motele vardığında tam emin değildi ama söylediğine göre parti neredeyse başlayacaktı. Bir odadan diğerine yayılması bulaşıcıydı. O çok değişkendi. Neredeyse burada sahneye bakıp espri yapılıyorken, yapıyorken orada küfürler savurup bip ve şiddete başvuruyordu sanki. Daha önce böyle birini hiç görmemişti. Ona bakıp gülümsemişti ve kalbini titretmişti onun. Annelerinin kızlarına uzak durması gerektiğini söylediği tipte bir adamdı o. Ama kendine bunun önemli olmadığını söylüyordu. Bitti.